Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler yine çok güzel bir çalışma yapacağız. Dekoratif amaçlı olarak kullanabileceğiniz gibi anahtarlık, çanta süsü vesaire farklı yerlerde de kullanabileceğiniz çok güzel bir tığ işi, örgü, kalp yapacağız. Evet, sıra dışı bir kalp. Eğer hazırsak gerekli olan malzemelerimizi sayalım ve hemen bu güzel modeli örmeye başlayalım. Kanalıma öncelikle abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup bildirim zillerini de açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdilik hemen malzemelerimizi sayalım ve yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Tığ numaram şöyle göstermek istedim ama bakalım. 0 numara tığ kullanacağım. Evet, böyle daha iyi gözüktü. 0 numara tığ kullanacağım. Siz dilerseniz 2 numarada kullanabilirsiniz. Arasında çok büyük bir fark yok. Evet, şöyle beyaz bir ipim var. Koton. Yine güzel bir ipim var. Kırmızı. Evet, bu iki renkle çalışacağız. Hemen gerekli olan malzemelerimiz sadece bu kadar. Şimdilik hatırladıkça yine belirtirim ilerleyen aşamalarda. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Kırmızı ipimi alıyorum. Kırmızı ip ile başlıyoruz. Öncelikle en basit haliyle bir sihirli halka yapalım. Sihirli halkamın içinden geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sihirli halkamın içine 6 adet sık iğne. İlmek kaydırma. İkinci sırada 6 adet artırma yaparak sayımı 12'ye çıkaracağım. Her sık iğnenin içine 2 adet sık iğne örüyorum.
Son olarak 11 ve 12. Bu sırayı bu şekilde ördük. Evet, 3. sıra ile devam edelim. 3. sırada bir tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Evet, bir sık iğne bir artırma yaparak sayımı 18'e çıkarıyorum. 1, 2, 3. Şimdi 4. sırayla devam ediyorum. 4. sırada da her ilmeğe bir tane olacak şekilde örüp gelelim. Evet. 5. sırayı da düz öreceğiz. Herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan şöyle düz bir şekilde örüp gelelim. Sayımız 18. Evet. 1, 2, 3, 4 ve 5. Buraya kadar 2 adet örmüş olalım. Şu iki parça. Evet, buraya kadar olan bölümden 2 adet öreceğiz. Şöyle diğer parçayı alıyorum. Bir ilmek kaydırma yapıyorum. Şöyle işaretleyicimi de takayım. Burada bir sıra düz öreceğiz. Artırma ya da eksiltme yapmadan her ilmeğe bir ilmek olacak şekilde örelim. Bu şekilde. Toplamda zaten 18 tane burada vardı. 18 de burada sık iğnemiz, ilmeğimiz. Toplamda 36 tane ilmeğimiz olacak. 18 18. Bu şekilde örelim. Şuraya kadar düz bir şekilde. Evet, şurada ilmek kaydırıcımı takacağım. Bu sırada da şöyle yapacağız. 1, 2, 3, ve 4. 4 tane sık iğne, bir tane eksiltme. Bu şekilde örüp gelelim. Evet, şu son eksiltmemi de yapıyorum. 4 sık iğne bir eksiltme yaparak sayımızı 30'a düşürdük. Hemen 9. sıra ile devam edelim. Burada ise 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. 3 sık iğne bir eksiltme yaparak sayımızı 24'e düşürelim. Evet, 10. sıra ile devam ediyoruz. Bu sırada 1, 2. 2 tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. 2 sık iğne bir eksiltme yaparak sayımızı 18'e düşüreceğiz bu turda. Evet. 11. sıra ile devam edelim. 11. sırada da yine eksiltmeler yapacağız. Yine aynı şekilde eksiltme yapacağız. Bir önceki turda olduğu gibi 2 tane sık iğne, bir eksiltme. Evet, içini elyaf ile dolduralım. Evet, bu sırada da şöyle ara ara eksiltme yapacağım. Yani 2, bir eksik bir fazla, çok bir şey fark etmez. Bakalım 3 sık iğne bir eksiltme yapalım. Nasıl olacak? 1, 2, 3. Örmeye devam edelim. Biraz daha sivrileşsin. 1, 2, 3. Yine bir eksiltme yapıyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde spiral bir şekilde örelim. 3 sık iğne bir eksiltme yaparak sürekli, saymanıza gerek yok. 1, 2, 3.
Evet, yeterli. Şimdi iğne ile toplayalım. Şimdi hemen şöyle dışta kalan ilmeklerden geçişler yapıyorum. İpimi şöyle çekiyorum. Evet. Kalbimiz oluştu. Şimdi kanatlarını örelim. Şöyle güzel. Daha önce kuş yapımında kullandığım kanatlara benziyor. Evet, bu şekilde dikeceğiz. Hemen diğerini örelim. Yine 0 numara tığ kullanıyorum. Beyaz ipimi aldım. Öncelikle bir sihirli halka yapıyorum. Şöyle iki tane katlıyorum. Bir tane sıkılama zinciri çektim. Onu saymayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincir çektim. Hemen bir aşağıya doğru örüyorum. 2, 3, 4. 4 tane sık iğne ördüm. Sihirli halkamın içine geçiş yaptım ve ilmek kaydırma ile örgümü çevirdim. Şöyle hemen ilk ilmeğe batış yapıyorum. Burada back loop dediğimiz arka lobtan öreceğiz. Şöyle başak görüntüsünün arkada kalan kısmı ile bütün bir örgü bu BLO olarak örülecek. 2, 3, ve 4. 4 tane 4 ilmek ördüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet aşağıya doğru sık iğne ördüm. Sihirli halkamın içinden geçiş yaptım. İlmek kaydırma ile örgümü çevirdim. Sistematik olarak bu şekilde artarak öreceğiz. Şöyle arka loblardan 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğne ördüm. 1, 2 ve 3. 3 tane zincir çektim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 6, 7 ve son olarak 8. sık iğnemi de ördüm. Hemen sihirli halkanın içine geçiş yaptım. İlmek kaydırma ve örgümü çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 sık iğne ördüm. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Şöyle ikinci zincirden ilmekten itibaren aşağıya doğru yine örüyorum. 2, 3, 4, 5, 10.
Sihirli halkanın içinden yine bir ilmek kaydırma yaptım. Örgümü çevirdim. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde yukarıya çıkışlarla 4 ile başlamıştık. 4 sık iğne. 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kenarı kanat ucu olacak şekilde örelim. Evet, ikinciyi de aynı şekilde ördükten sonra ipimi kesiyorum. Şöyle ipimi hafifçe çektim. Önce kapanan kısmı çekiyorum. Daha sonra tekrar ipimi çekiyorum ve kapatıyorum. Şöyle bir düğüm atayım. Silikonla şöyle kanatları hemen yapıştıracağım. Bakın harika bir kanat görüntüsü. Muhabbet kuşu videolarıma da bakabilirsiniz. Orada da farklı kanat detayları mevcut. Evet, umarım sizler de bu güzel modeli severek, beğenerek örersiniz. Kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Beğendiyseniz beğen butonuna da basmayı unutmayın. Evet, bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.